Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından dolar ve altın için teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de yurt içerisindeki veri akışı sakindi. Borsa İstanbul 100 endeksi dünü %1,27 değer kaybederek 1372 puandan tamamlarken toplam işlem hacmimiz ise 10,8 milyar Türk lirası seviyesinde gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran sektör %0,39 ile inşaat sektörü olur iken en çok kaybettiren sektör ise %2,73 ile metal ve ana sanayi oldu. Dolar Türk lirasında yatay hareketler görülürken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre yabancı yatırımcılar 2 Temmuz haftasında 83 milyon dolarlık tahvil alırken 38 milyon dolarlık hisse senedi satışı gerçekleştirdi. Yabancıların son dönemde borsaya ilgisi oldukça azalırken Borsa İstanbul 100 endeksinde yabancıların çıkışının devam etmesi hem işlem hacimlerini geri çekerken hem de borsanın tekrar eski gücüne kavuşmasına da engel oluyor. Borsalardaki satışların da devamını bekliyorum. Kurlarda her ne kadar alış görülmese de kur üzerindeki yükseliş baskısının da devam ettiğini söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı 373 bin olarak gerçekleşirken beklentiler haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısının 345 bin kişi olacağı yönündeydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde istihdamda toparlanma devam ederken San Francisco Fed Başkanı Mary Daly, Delta varyantının ve dünyanın bazı ülkelerinde düşük aşılama oranlarının global toparlanma için tehdit yarattığını belirtirken ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine parasal desteği kaldırmak konusunda ihtiyatlı olunması uyarısını yaptı. Daly, daha önceki açıklamalarında tahvil alım programının azaltılmasını isteyen üyeler arasında yer alırken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizleri bir ara %1,2460 seviyesine kadar gerilerken 16 Şubat'tan bu yana en düşük seviyeyi görmüş oldu. Ancak tahvil faizleri her ne kadar düşük fiyatlamalar içerisinde olsa da tekrardan yükselerek %1,33 seviyesinden işlem görüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Fed piyasalardaki oynaklığı azaltmak için tapering konusunu yavaştan alırken bu 10 yıllık tahvil faizleri üzerinde de baskı oluşturuyor. Ancak dünya genelinde yaşanan enflasyon baskısı Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin tekrardan yükselmesini sağlarken bu yüzden bu cephede yatırımcıların düşüşlerde biraz daha dikkatli davranması gerekiyor. Bu durum önümüzdeki günlerde küresel bazda doların daha da güçlenmesini sağlayacak bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında ise Delta varyantı endişelerin artması ve günlük vaka sayılarında görülen ciddi artışın endişe yaratması nedeniyle düşüşlerin yaşandığını gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed Başkanı Jerome Powell'ın Senato Bankacılık, Konut ve Kentsel İşler Komitesi'ne ve Mali Hizmetler Meclis Komitesi'ne sunacağı Fed Para Politikası raporunun etkilerini de yakından takip ediyorum. Raporun para politikasının yürütülmesine ve ekonomik gelişmelere ve geleceğe yönelik beklentilere ilişkin tartışmaların bir özetinin sunulacağını düşünüyorum. Euro bölgesi tarafında ise Euro bölgesinde veri akışı sakindi. Strateji gözden geçirme toplantısında bir sonuç çıkmazken Avrupa Merkez Bankası üyeleri geniş kapsamlı stratejik gözden geçirmeyi tamamladıkları toplantıda yeni politika yönlendirmesi üzerinde bir anlaşmaya varamadı. Avrupa Merkez Bankası üyeleri 22 Temmuz'da yeniden bir araya gelecek ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, Avrupa Merkez Bankası'nın 2003 yılından bu yana yaptığı en kapsamlı para politikası gözden geçirilmesine ilişkin yaptığı açıklamalarda yeni para politikası stratejisinin oy birliğiyle kabul edildiğini, eski enflasyon hedefi olan %2'ye yakın ya da %2'nin altında olarak tanımladığını, ancak bu toplantıda bunun değiştirilerek %2'yi simetrik kararın alındığını ifade etti. Lagarde öte yandan belirlenen %2 enflasyon hedefinin bir tavan olmadığını söyleyerek Avrupa Merkez Bankası'nın bu rakamın üzerine çıkmasını tolere edebileceğini belirtti.
Euro dolar paritesi dolar endeksindeki zayıflamaya paralel bir şekilde yükselirken Euro Türk lirasında da artışları gördük. Avrupa borsaları küresel borsalarda olduğu gibi koronavirüste delta varyantı endişeleriyle geri çekilirken Avrupa bölgesinde Avrupa Merkez Bankası Christine Lagarde'ın konuşmasını da yakından takip ediyorum. Lagarde'ın Venedik'teki küresel verimlilik forumunda Covid sonrası dünyada dijitalleşme, maddi olmayan varlıklar ve potansiyel büyüme başlıklı bir panele katılacağını biliyorum. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında teknik olarak baktığımızda aşağıda 8,6525 seviyesinin kırılması halinde önce 8,5880 ve arkasından 8,54 seviyeleri test edilebilir. Yukarıda ise 8,71 direncinin üzerinde önce 8,76 ve arkasından 8,80 Türk Lirası direncine doğru alışlar yaşanabilir. Ons altın tarafında ise ons altına teknik olarak baktığımızda 1797 dolar seviyesinin altında önce 1783 ve arkasından 1773 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 1807 dolar direncinin kırılması halinde önce 1816 ve arkasından 1824 direnci test edilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.